Penguenimizin ayaklarını yapıyoruz turuncuyla. Altı sihirli halkamızla başlıyorum. Şimdi her birine çift basıp batarak on iki yapıyorum. Şimdi bir ör bir arttırla on sekize ulaşıyorum. iki ör bir arttırla on sekiz olan ilmek sayımı yirmi dörde ulaştırıyorum. Şimdi üç ör bir arttırla yirmi dört olan ilmek sayımızı otuza çıkartıyorum. Şimdi otuz sıra olan ilmek sayımızı altıdan on ikiye kadar arttırma eksiltme yapmadan düz örüyorum. altıncı sıradan on ikinci sıraya kadar otuz sık iğnemizi düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan ördük. Şu anda on üçüncü sıradayız. on üç sık iğne yapıp bir tane azaltma yapacağım ve bunu iki kere yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç ördüm. Şimdi bir tane azaltmamı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç azaltmamı yaptım ve sıranın sonuna geldim. Şu anda yirmi sekiz sık iğnemiz var. Şimdi on iki sık iğne yapıp bir azaltıp yirmi altıya düşeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sık iğne yaptım, azaltmamı yaptım. Şimdi bir kere daha tekrarlıyorum bunu. Azaltmamı yaptım. Şimdi on bir örüp bir azaltacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ördüm. Şimdi azaltmadayım. Evet, on bir ördüm. Azaltmamı da yaptım. Şimdi on altıncı sıradayım. iki örüp bir azaltacağım. Bunu altı kere tekrarlayacağım. yirmi dörtten on sekize düşeceğim. iki ör, bir azalt. Şimdi her seferinde bir örüp bir azaltacağım. Şimdi bu noktada içini elyafla dolduracağım. Bunu iki sıra önce yapsaydık daha kolay olurmuş. Birazcık küçülttük. Birazcık daha zor giriyor. Şimdi her sık iğneyi azaltıyorum ve kapatıyorum.
Evet. Görüldüğü gibi kapandı. Bunun gibi iki tane yapıyoruz. Sonra da penguenimizin şu şekilde diğerini de buraya getirip dikeceğiz. Penguenimizin son aşaması olan e, ayaklarının dikimine geldik. İki adet ayağımızı ördük. Şimdi şöyle birazcık eğeyim. Şu şekilde ayaklarını uygun yerlere dikeceğim. Ee, bir tanesinde ipimi uzun bırakmadım. Bir tanesinde ipimi uzun bıraktım. İğnemi taktım. Şimdi uygun yerlerden şu şekilde şu yuvarlağımızın sağına ve soluna sıfır gelecek şekilde şöyle yerleştiriyorum ve dikiyorum. Evet, penguenimizin ayaklarını da diktik. Son aşamasını da bitirdik. Bir mavi, bir de pembe, iki tane penguenimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir etkinlik olmuştur. Ben çok severek ve beğenerek hem yaptım hem çektim. Umarım hepinize yararlı ve faydalı olur. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın.